Ankara'nın en eski ve en köklü ibadet yapılarından biri olan Arslanhane Camii, 13. yüzyılın ilk yarısında Anadolu Selçuklu döneminde inşa edilmiştir. Asıl adı Ahi Şerafeddin Camii olan yapı, adını avlusunda yer alan ve geçmişte burada bulunduğu bilinen aslan heykellerinden alır. Cami, dönemin ahilik teşkilatının Ankara'daki gücünü ve şehir yaşamındaki belirleyici rolünü yansıtan önemli bir merkezdir. Selçuklu mimarisine özgü taş duvarları, ahşap direklerle taşınan tavan sistemi ve sade plan anlayışı, yapıya güçlü ama gösterişten uzak bir kimlik kazandırır. İç mekanda kullanılan ahşap sütunlar ve kirişler, yüzyıllar boyunca ayakta kalmış olmanın verdiği dinginliği hissettirir. Arslanhane Camii Ankara'nın tarihsel hafızasında sessiz ama derin bir manevi merkez olarak varlığını sürdürmektedir. Ankara Kalesi'nin surları içinde yer alan Sultan Alaaddin Camii, şehrin Türk İslam kimliğinin şekillenmeye başladığı erken dönemlerin önemli tanıklarından biridir. Yapının 12. yüzyılın sonları ile 13. yüzyılın başlarında Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat döneminde inşa edildiği kabul edilmektedir. Caminin kale içindeki konumu, dönemin şehir savunması ile dini yaşamın iç içe geçtiğini açıkça gösterir. Sade planlı yapısı, askeri ve sivil yerleşimin merkezinde günlük ibadet ihtiyacına cevap verecek şekilde tasarlanmıştır. Zaman içerisinde geçirdiği onarımlar, caminin mimarisine farklı dönemlerin izlerini eklemiştir. Bu yönüyle Sultan Alaaddin Camii, Ankara'nın yüzyıllara yayılan çok katmanlı tarihinin canlı bir belgesi niteliğindedir.
Osmanlı klasik döneminin Ankara'daki en görkemli yapılarından biri olan Cenab-ı Ahmet Camii, 16. yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman döneminde inşa edilmiştir. Cami, Anadolu Beylerbeyi Cenab-ı Ahmet Paşa tarafından yaptırılmıştır. Mimar Sinan ekolünün etkilerini taşıyan yapı, merkezi kubbesi, dengeli oranları ve anıtsal duruşuyla dikkat çeker. Kesme taş kullanımı, geniş avlusu ve mimari sadeliği, Osmanlı'nın klasik estetik anlayışını güçlü biçimde yansıtır. Cami, yalnızca bir ibadet mekanı değil, aynı zamanda çevresinde şekillenen sosyal yaşamın da merkezlerinden biri olmuştur. Yüzyıllardır Ankara'nın güneyinde yükselen Cenab-ı Ahmet Camii, Osmanlı mimarisinin başkentteki en güçlü temsilcilerinden biri olarak varlığını sürdürmektedir. İki Şerefeli Cami, adını minaresinde yer alan iki ayrı şerefeden alır. Osmanlı dönemine tarihlenen yapı, Ankara'daki mahalle ölçeğindeki cami mimarisinin karakteristik örneklerinden biridir. Sade dış cephesine karşın, minaresi yapıya belirgin bir kimlik kazandırır. Çift şerefeli bu minare, dönemin mimari anlayışındaki estetik arayışları ve simgesel dili yansıtır. Mahalle yaşamının merkezinde yer alan cami, büyük anıtsal yapılardan farklı olarak gündelik ibadet pratiğinin sürekliliğini temsil eder. İki Şerefeli Camii, Ankara'nın sosyal ve dini dokusunu ayakta tutan mütevazı ama anlamlı yapılardan biridir.
Misafir Fakih Camii, Ankara'nın erken dönem Türk İslam mimarisini yansıtan, küçük ölçekli ama tarihi açıdan önemli yapılardan biridir. Selçuklu ve erken Osmanlı dönemleri arasında şekillenen cami, mahalle yaşamının sessiz tanığıdır. Basit planı ve sade mimarisi, Ankara'daki dini mimarinin sürekliliğini göstermesi açısından dikkat çekicidir. Hacı Arap Camii, Ankara'nın en eski ibadet yapılarından biri olarak kabul edilir. Küçük ölçekte inşa edilen bu yapı, şehrin İslamlaşma sürecinin erken evrelerine ışık tutar. Yüzyıllar boyunca ayakta kalmayı başaran Hacı Arap Camii, Ankara'nın derin tarihine ve manevi kimliğine sessizce tanıklık etmeyi sürdürmektedir.